İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu hafta ve önümüzdeki hafta bir CPU'nun ya da merkezi işlem biriminin en temel bileşenlerinden biri olan kaydediciler ya da register'lar konusunu işleyeceğiz. Bu hafta kaydediciler üzerindeki önemli işlemlerden olan kaydediciye paralel olarak değer yükleme, kaydedicinin sıfırlanması ve kaydedicinin değerinin bir arttırılması konularını işleyeceğiz. Önümüzdeki hafta ise kaydedicinin load ve clear kontrol uçlarının bir araya getirilmesi, kaydedicinin içeriğinin sağa ya da sola kaydırılması, paralel yükleme ve sağa kaydırma kontrollerinin bir araya getirilmesi ve universal bir kaydedici tasarım üzerinde duracağız. İlk olarak kaydedicilerin bir tanımını verelim. N adet flip-flop'un bir araya getirilmesiyle oluşturulan depolama birimleridir. N adet flip-flop bildiğiniz gibi n bitlik bilgiyi saklama kapasitesine sahiptir. Ekranda 4 adet D tipi flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydedicinin dikey ve yatay gösterimini görmektesiniz. Burada her bir flip-flop'un clock girişleri birbirine birleştirilmek suretiyle ortak bir clock pulse ile girişlerin paralel bir şekilde çıkışlara yüklenmesi sağlanmıştır. Daha önce flip-floplar konusunda da değindiğimiz gibi kaydedicilerin de giriş ve çıkış uçlarından başka clock'tan bağımsız olarak çalışan preset ve clear uçlarına da sahiptirler. Bu uçlar sayesinde özellikle başlangıçta kaydedicinin hangi değerle yüklü olacağı ayarlanabilir. Ekranda yine 4 adet D tipi flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydedici görmektesiniz. Burada her bir flip-flop'un preset uçları bir araya getirilerek preset ucuna bağlanmış. Yine her bir flip-flop'un da clear uçları birbirine bağlanmak suretiyle de clear ucuna bağlanmıştır. Dolayısıyla bu 4 bitlik kaydedicinin içeriğini sıfırlamak istiyorsak buradaki clear hattından sıfır bilgisini vermemiz gerekir. Buradaki yuvarlak sembolü sıfırda aktif olduğunu göstermektedir. Şayet kaydedicimizin başlangıçta tüm bitlerinin 1 olmasını istiyorsak da buradaki preset ucundan bir bilgisini uygulamamız gerekir. Bu şekilde aynı anda tüm flip-floplara bir bilgisi yüklendiğinden dolayı kaydedicimizin de çıkışlarında bir bilgileri gözükecektir. Benzer şekilde clear ucundan sıfır bilgisini verdiğimiz zaman da her bir flip-flop'un çıkışlarında sıfır bilgisi olacağından dolayı kaydedicimizin çıkışlarında sıfır bilgisi olacaktır. Bir kaydedicinin sahip olması gereken en temel işlevler şunlardır.
Kaydediciye paralel olarak değer yükleme, kaydedicinin clear edilmesi ya da sıfırlanması, kaydedicinin set edilmesi, kaydedicinin içeriğinin sağa ya da sola kaydırılması, kaydedicinin değerinin bir arttırılması ya da bir azaltılması, kaydedici içeriğinin ikiye tümleyinin alınması, kaydedicideki bilginin başka bir kaydediciye aktarılması gibidir. Bu bahsedilen temel işlevler bir araya getirilerek kaydediciler üzerinde daha fazla sayıda işlem tanımlamak da mümkündür. İlk olarak kaydediciye nasıl paralel olarak değer yükleyeceğimizden bahsedelim. Daha önceki slaytlarda 4 adet D flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydedici örneğini vermiştik. D tipi flip-floplardan oluşturulan bu kaydedicinin girişleri değiştiği an clock pulse ile birlikte çıkışları da değişmektedir. Oysa kaydedicilerin bir bellek elemanı olarak kullanılabilmeleri için bir yetki girişine sahip olmaları gerekir. Bu şekilde kaydedicilere istediğimiz zaman bilgi yükleyebilir, istediğimiz zaman da bilgiyi saklayabiliriz. Bu yetki girişi load olarak isimlendirilir. Ekranda gördüğünüz düzenek bu işlevi yerine getirmektedir. Şayet load girişimiz 0 ise çıkışların durumunu muhafaza etmesini, load girişimiz 1 ise de girişlerin kaydediciye yüklenmesini istiyoruz. Burada bilinmesi gereken şey şudur. D tipi flip-flop'un durumunu muhafaza edebilmesi için şu anda tuttuğu değeri geri yüklemek kafidir. Dolayısıyla load 0 olduğunda buraya gelen bilgi 1 olacağından dolayı buraya 1 bilgisi gelmekte. Şu anda şayet flip-flop'ta 0 bilgisi tutuluyorsa tekrardan buradan D ucuna 0 bilgisi yüklenmekte ve clock pulse ile birlikte yine burada 0 bilgisi gözlenmektedir. Yine load 0 iken şayet Q0'da 1 bilgisi varsa buraya 1 bilgisi gelmekte. Buradan da 1 bilgisi geldiğinden dolayı buradaki 1 bilgisi D ucuna uygulanmaktadır ve flip-flop'un çıkışında da yine 1 bilgisi gözlenmektedir. Şayet bir yükleme yapmak istiyorsak load girişini 1 yapmamız gerekecektir. Load girişini 1 yaptığımızda buradaki V kapısına da 1 bilgisi gelmektedir. Dolayısıyla girişimizin 0 olması durumunda D ucuna 0 bilgisi, girişimizin 1 olması durumunda da buradaki kapının girişleri 1 ve load'dan da gelen uç 1 olduğundan dolayı çıkışı 1 olacağından D girişinin 1 uygulanacak ve çıkışında da 1 bilgisi gözlenecektir. Yani load'ın 0 olması durumunda mevcut durumunu koruması, load'ın 1 olduğu durumda da girişi yüklemiş olmaktayız. Aynı şeyleri diğer flip-flop'lar için de söyleyebiliriz. D tipi flip-flop'lardan oluşturulmuş bir kaydediciye load işlevini kazandırmak için 2x1 multiplexer kullanılması da düşünülebilir. Hatırlayacağınız gibi bir multiplexer'ın çıkış ifadesi S değil çarpı I0 artı S çarpı I1 idi. Burada S dediğimiz seçim ucu, I0 ve I1 ise multiplexer'in giriş uçlarıdır. Ekranda gördüğünüz gibi şayet load girişimiz 0 olması durumunda S ucuna 0 geleceğinden dolayı 0 numaralı girişimiz çıkışa aktarılacaktır. Buradaki 0 numaralı girişimizde de buradaki flip-flop'un değerini giriş olarak verdiğimizden dolayı mevcut durumunu koruması sağlanacaktır. Şayet load girişimiz 1 olması durumunda da S seçim ucuna 1 gelecek ve buradaki girişimiz D flip-flop'un girişine gelerek çıkışında gözlenmesi sağlanacaktır. Aynı şeyleri diğer flip-flop'lar için de söyleyebiliriz. Şayet JK tipi flip-flop'lardan oluşturulmuş bir kaydediciye de paralel olarak değer yüklemek istiyorsak ekrandaki düzeneyi kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi şayet girişimizden 0 gelirse J ucuna 0, K ucuna 1 gelmekte. Yani reset durumu olmaktadır. Reset durumunda da çıkışımız 0 olacaktır. Şayet girişimizin de 1 olması durumunda buradan J ucuna 1, K ucuna da 0 geleceğinden dolayı flip-flop'umuz set edilmiş durumda olacaktır. Aynı şeyleri diğer flip-flop'lar için de söyleyebiliriz. Fakat bu işlemlerin bir kontrol altına alınması gerekiyor. Bir sonraki slaytta da load işlevini kazandırarak JK flip-flop'lardan oluşturulmuş bir kaydediciye paralel olarak nasıl değer yükleyeceğimizi göreceğiz. Ekranda bir bitlik kaydedicinin durum tablosunu görmektesiniz. Burada load ve giriş bitlerimiz sistemimizin girişlerini oluşturmaktadır. Dikkat edilecek olursa şimdiki durumlar burada gösterilmemiştir. Bunun sebebi de load işlevinin önceki durumları bilmemize gerektirmemesidir. Burada bu yüzden basit bir tablo verilmiştir. İsterseniz buraya şimdiki durumu da ekleyerek aynı şeyleri tespit edebilirsiniz. Burada şayet load 0 ise flip-flop'un durumunu korumasını istiyoruz. Dolayısıyla da durumunu koruması için JK uçlarına 0 0 vermemiz kafidir. Şayet load girişimiz 1 olduğunda ise girişteki bilgiler ne ise bu değerlerin flip-flop'lara yüklenmesini istiyoruz. Dolayısıyla şu durumda JK uçlarına 0 1 yani reset durumunu uygulanmalıdır. Bu durumda ise girişimiz 1 olduğundan dolayı set edilmesi gerekmektedir. Buradan gerekli indirgemeler yapıldığında J'nin load çarpı giriş 0, K'nın da load çarpı giriş 0'ın değili olduğu görülmektedir. Bunu n bitlik bir kaydedici için de söyleyebiliriz. Ekranda 4 adet JK tipi flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydediciye load işleminin nasıl kazandırıldığı görülmektedir. Biraz önce J ve K uçlarına uygulamamız gereken değerleri bir bitlik kaydedici için yapmıştık. Gördüğünüz gibi J ucumuza load çarpı giriş 0 bilgisi, K ucuna da load çarpı giriş sıfırın değil bilgisi uygulanmıştır. Aynı işlemler diğer flip-floplar için de yapıldığında buradan load aktif olduğu takdirde girişlerimiz paralel olarak kaydedicimizin çıkışlarında gözlenecektir. Hatırlarsanız flip-floplar konusunda bir flip-flop'un durumunu muhafaza edebilmesi için clock girişinin kesilmesinin yeterli olduğunu söylemiştik. Burada kullanılan flip-flopların kenar tetikleme olduğunu farz edersek clock girişinde bir kenarın oluşmaması durumunda flip-flop durumunu muhafaza edecektir. Bu düşünceden hareketle JK flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydediciye de bu şekilde yükleme yapabiliriz. Bu yapıda gördüğünüz gibi load ve clock sinyalleri bir AND kapısından geçirilerek flip-floplarımızın clock girişlerine uygulanmıştır. Dolayısıyla yükleme yapmak istemediğimiz zaman load girişi 0 olacak ve buradaki clock girişlerine 0 bilgisi uygulanacaktır. Bunlara 0 bilgisinin uygulanması demek bu flip-flopların durumunu muhafaza etmesi demektir. Şayet bir yükleme yapmak istiyorsak load 1 yapıldığında AND kapısının çıkışında clock sinyali gözleneceğinden dolayı clock uçlarına bir yükselen ya da düşen kenar geleceğinden dolayı girişlerindeki bilgiler paralel olarak çıkışlara yansıyacaktır. Şimdi de bir kaydedicinin içeriğinin nasıl sıfırlanacağından bahsedelim. Flip-floplar bildiğiniz gibi clock'tan bağımsız olarak çalışan clear uçlarına sahip olmalarına rağmen böyle bir ucun olmadığı durumda clock geçişiyle kaydediciyi sıfırlamak da mümkündür. JK tipi flip-floplardan oluşturulmuş bir kaydediciye clear girişi eklemek istersek ekranda gördüğünüz 1 bitlik kaydedicinin durum tablosundan faydalanabilir. Daha önceki slaytta da gördüğümüz gibi orada load girişi vardı. Burada ise clear girişi olmaktadır. Yine burada flip-flop'umuzun şimdiki durumuna gerek yoktur. Çünkü clear işlevi flip-flop'umuzun önceki durumlarını bilmeyi gerektirmez. Şayet clear ucu 0 ise sistemimiz durumunu koruyacak. Şayet clear aktifse, yani bir bilgisi verilmişse de sonraki durumu flip-flop'umuzun ya da kaydedicimizin 0 olacaktır. Bu durumu sağlayan kombinasyonlar da buradadır. Gördüğünüz gibi durumunu koruması için JK uçlarına 0 0 bilgisi verilmiş. İkinci durumda da çıkışın 0 olabilmesi için reset edilmesi gerekmektedir. Burada da 0 1 bilgisi verilmiştir. Buradan J ucuna 0 uygulamak gerektiği, K ucuna ise direkt clear kontrol sinyalinin verilmesi gerektiği anlaşılmaktadır. Dolayısıyla 1 bitlik bir JK tipi kaydedicinin sıfırlanmasını istiyorsak J ucuna 0, K ucuna da clear kontrol sinyalini vermemiz yeterlidir. Clock pulse ile birlikte bu 1 bitlik kaydedicimiz sıfırlanacaktır. Bunu n adet bite sahip bir kaydedici için de söyleyebiliriz.
Şimdi de kaydedicinin içeriğinin bir artırılması konusunu inceleyelim. İlk olarak 1 bitlik bir kaydedicinin değerinin bir artırılmasını ele alalım. Ekranda gördüğünüz sol taraftaki tabloda arttır denilen bir kontrol işlevi vardır. Yine burada şimdiki durum belirtilmemiştir. Çünkü 1 bitlik bir yapıda arttır sinyali aktif olduğunda çıkışın tersi alınacaktır. Aksi halde, yani arttır sinyalimiz aktif değilken de durumunu muhafaza edecektir. Buradan J ve K uçlarının arttır sinyaline eşit olduğu görülmektedir. İsterseniz bunu yandaki tablodaki gibi de yapabilirdiniz. Burada şimdiki durumlar da belirtilmiştir. Buradaki gerekli indirgemeler yapıldığında J ve K'nın arttır sinyaline eşit olduğu gözlenecektir. Yani 1 bitlik bir JK tipi kaydedicinin değerini arttırmak istiyorsak burada J ve K uçlarına bu sinyali uygulamamız kafi gelecektir. Fakat 2 bitlik kaydedicinin içeriğinin bir arttırılması durumu için şimdiki durumlar satırını da eklememiz gerekecektir. Buradaki yapı 1 bitlikteki gibi basit değildir. İncelenecek olursa arttır kontrol sinyalimizin 0 olması durumunda sistem durumunu muhafaza edecektir. Gördüğünüz gibi 0 0 durumundayken sonraki durumu 0 0, 1 1 durumundayken sonraki durumu 1 1'dir. Şayet arttır kontrol sinyalimiz aktif olduğunda şimdiki durumumuz 0 0 ise sonraki durumumuz 0 1. Yine arttır sinyalimiz 1 iken şimdiki durumumuz 0 1 iken bir sonraki durumumuz 1 0. Yine arttır sinyalimiz 1 iken 1 0 durumundayken sonraki durumumuz 1 1 ve son olarak da yine arttır sinyalimiz 1 iken şimdiki durumumuz 3 ise tekrar başlangıç durumuna dönecektir. Buradan bu geçişlerin sağlanabilmesi için JK uçlarına uygulanması gereken değerler gösterilmiştir. Örnek olarak 0 durumundan 0 durumuna geçişin sağlanabilmesi için JK uçlarına 0x uygulanması gerekir. Yine diğer flip-flop'umuzun da 0 durumundan 0 durumuna geçişin sağlanabilmesi için de yine JK uçlarına 0x uygulanması gerekir. Elde ettiğimiz uyarma işlevleri Karnaugh haritasına taşınarak indirgemeleri yapıldığında yüksek anlamlı flip-flop'umuzun JK uçlarına I çarpı Q0, düşük anlamlı flip-flop'umuzun da JK uçlarına I yani arttır bilgisini uygulamamız gerektiği ortaya çıkmaktadır. 2 bitlik kaydedicinin içeriğinin bir artırılmasına yönelik olarak çizilmiş olan devre ekranda görülmektedir. Burada yüksek anlamlı kısmımız gördüğünüz gibi I çarpı Q0.
Her iki uca da bu uygulanmıştır. Benzer şekilde düşük anlamlı flip-flop'umuzun da JK uçlarına sadece I yani arttır kontrol girişi uygulanmıştır. Şayet I ucumuz aktif iken yani 1 iken clock pulse ile birlikte buradaki kaydedicimizin yani 2 bitlik kaydedicimizin değeri 1 arttırılmış olacaktır. Şayet 3 bitlik bir kaydedici tasarlamak isteseydik tahmin edilebileceği gibi Q2 flip-flop'un girişlerine I çarpı Q1 çarpı Q0 uygulanması gerektiği açıktır. Şöyle ki bu her iki flip-flop'un çıkışları 1 1 olduğunda şayet arttır girişi de 1 ise buradaki ifade 1 olacağından dolayı clock pulse ile birlikte Q2 flip-flop'un çıkışları terslenecektir. Yani 3 bitlik düşünecek olursak 0 1 1 durumundayken bir sonraki clock pulse ile birlikte 1 0 0 gözlenecektir. Bugünlük de bu kadar sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.